Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Ve şimdi sizlere Tokat'tan seslenmekteyiz. Her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden birine İstanbul Cafe ve Restorant'ta konuk olduk. Yanımızda işletme sahibimiz Özge Hanım bulunmakta. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, bizlerdeyiz. Özge Hanım, hizmetiniz ve sektörünüzle ilgili sizden bilgi almadan önce değerli izleyicilerimize sizi daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Özge Hanım kimdir ve kaç yıldır bu sektörün içerisinde hizmet verir efendim?
Ben Özge Yüksel, aslen Tokatlıyım. iki bin on üç yılından itibaren e, bu sektörde hizmet vermekteyim.
iki bin on üç yılı itibariyle siz bu sektöre giriş yaptınız ve bu hizmeti sunmaktasınız. Ben biraz içinde bulunduğumuz şu güzel mekandan, İstanbul Cafe ve Restorant'tan söz etmek istiyorum. Kaç yılında kuruldu ve verdiğimiz hizmetler nelerdir efendim burada?
Biz iki bin on üç yılında başladık. Burada cafe ve restoran üzerine çalışıyoruz. Restoran ağırlıkta hizmet vermekteyiz.
Ben birazdan ürünlerinize de değinmek istiyorum ama öncelikle konumunuzdan biraz söz etmek istiyorum. Toplamda kaç metrekarelik bir alanda çalışmaktayız efendim?
Biz şu an üç yüz metrekare bir alanda çalışıyoruz.
üç yüz metrekarelik bu alanda bir çırpıda kaç kişiyi ağırlayabilme şansımız var Özge Hanım?
iki yüz kişiye kadar ulaşabiliyoruz.
iki yüz kişi oldukça ciddi bir rakam. iki yüz kişiye aynı anda aynı kalitede hizmet vermek için siz de kabul edersiniz ki uzman bir kadro gerekli.
Evet.
Sizlerle birlikte çalışan uzman kadro sayısı kaç kişi efendim?
Ee, biz şu an on altı kişi ekibimiz, evet.
on altı profesyonel arkadaşımızla çalışıyorsunuz. Bunlar zaten eğitimli, gerçekten işini bilen, işinin erbabı olan dostlarımız, arkadaşlarımızla çalışmaktasınız. Size gelen değerli misafirler genelde nerelerden gelirler efendim?
Biz daha çok Tokat merkez üzerine çalışıyoruz ama merkez ilçelerden de almış olduğumuz müşterilerimiz, çevre ilçeler, illerden de almış olduğumuz müşterilerimiz dönem dönem oluyor.
Tokat'ın tamamı olmakla birlikte çevre il ve ilçelere de hizmet vermektesiniz bu anlamda.
Evet.
Şimdi efendim oldukça geniş bir ürün yelpazesine sahipsiniz. Ben biraz da onlara değinmek istiyorum. Genelde bu ürünleri nerelerden temin edersiniz? Bunları alırken nelere dikkat edersiniz?
Biz kullandığımız ürünleri yöresel ürünlerimizden seçmeye çalışıyoruz. Tabii marka ürünler kullanmaya dikkat ediyoruz. Ürünlerin organik olması da bir anlamda bizim için önemli bir nokta.
Şimdi efendim e, buraya gelen değerli misafirler özellikle hangi ürünlerin üzerinde yoğunlaşırlar? Biraz ondan da söz etmek istiyorum lütfen.
Bizim yöresel ürünlerimiz var. Pehli diye bir yemeğimiz var mesela. Yoğunlukta satmış olduğumuz bir ürün. E, kuzuncikten yapılan iç pilavlı, biraz Tokat'a has özel bir yemek.
Tokat'a has olmakla birlikte en iyi yapılan yerlerden biri olarak da siz de gelen değerli misafirlerinize bunu sunmaktasınız.
Evet.
Bununla birlikte biraz bize e, yemeklerinizden ve burada vermiş olduğunuz hizmetlerden söz ederseniz seviniriz.
Biz Türk mutfağı üzerine çalışıyoruz. E, salatalar, makarnalar, et yemekleri, tavuk yemekleri, ızgara çeşitleri. Çok geniş bir ürün yelpazemiz var.
Sizi diğerlerinden ayıran en önemli özelliğiniz nedir efendim?
Ben İstanbul'un özel bir mekan olduğunu düşünüyorum. E, buranın bir ruhu olduğunu düşünüyorum. Biz e, özel anlara, özel anları paylaşmaya yönelik çalışmalar yapıyoruz. Biraz butik aslında müşterilerimiz. Farklı bir konseptimiz var.
Ayıran noktalar bunlar. Biz İstanbul olarak aynı konseptte başka illerde, hatta birçok ilde aynı şekilde çalışmaya devam etmeyi istiyoruz ve planlıyoruz.
Şimdi efendim e, bu kurumsallaşarak büyümek manasına da geliyor. Çok daha fazla insana hizmet vermek, belki bünyesinde daha fazla da insan çalıştırmak adına bir proje. Ancak bunları yaparken kaliteden ödün vermeden de bu hizmeti devam ettirmek ilk projemiz diyebiliriz.
Evet.
Özge Hanım, bugüne kadar sizleri tercih eden değerli misafirlerinize buradan son olarak vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Bizi tercih eden ve ağırladığımız bütün misafirlerimize teşekkür ediyoruz. Tekrar tekrar bekliyoruz.
İzin verirseniz henüz sizlerle tanışmamış olan değerli izleyicilerimize ben sizler adına bir davette bulunmak istiyorum.
Tabii ki.
Değerli izleyicilerimiz, Tokat'tan, İstanbul Cafe Restaurant'tan size seslendiğimizi söylemiştik. Birbirinden geniş ürün yelpazeleri, kaliteli sunumları ve kaliteli hizmetleriyle beklenmektesiniz. Tokat'a gelindiğinde mutlak görülmesi gereken gözde bir mekan olarak bizler de size burayı tavsiye ediyoruz. Zaten gelinip görüldüğünde fazla da söze gerek kalmadığını anlayacaksınız. Özge Hanım, bize zaman verdiniz, zaman ayırdınız. Çok teşekkür ediyorum, bizi ağırladınız. Başarılarınızın ve çalışmalarınızın devamını diliyorum efendim.
Çok teşekkür ederim.
Değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Tokat'tan, İstanbul Cafe Restaurant'tan size aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Şimdi söz merkez stüdyolarımızda.